Av sana demedim manyak karı. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İdris Usta ne yapıyorsun? Vallahi arkadaşlar işten geldim. At şarabı içiyorum. At. <laughs> Onu demek istedim. Oğlum iş buldun mu iş? Sana diyorum. Tüh, öküz. Yok. Meslek öğrendin mi meslek? Yok. Kendi işini başlatacak mısın kendi işini? Yok. Ne yapıyorsun? İdris Usta sikimi kaşıyorum. Tüh, öküz ne biçim konuşuyorsun? Ben sana yüz sefer mi söyleyeceğim? Git iş bul. Sürüneceksin oğlum. Göt üstü yere oturacaksın. Bir de karı bakıyorsun manyak herif. Allah Allah beni de kızdırma şu at şarabımı içeyim. Ben çalışarak, para yaparak kafayı yiyeceğim. Sen sürünerek kafayı yiyeceksin. Oh ya manyak. Karı bakıyorsun. <laughs> Allah. Oğlum karı bakmadan önce iş bak manyak herif. İş bulamayınca karıya nasıl bakacaksın? Karı bakıyorsun. Karı manyak herif. Hangi hangi karı senin gibi aptalla evlenecek? Paran yok, pulun yok, mesleğin yok. Üniversite bitirmişsin. Neymişsin? Üniversite bitirmişsin. Tüh, siktir git. Öküz sana diyorum. Beni de idare et. Ben de fifty fifty gitmek üzereyim. Neyse ya ben de şarabımı için biraz e, dinleneyim. E, biraz da kafam sakinleşti. Sakinleşsin amına tövbe ya. <laughs> Allah.